Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi 6. bölümümüzü çekmeden önce bir bakalım neyimiz var. Dediğimiz gibi artı 6 miğfer, artı 6 kaplan, artı 6 gümüş falan filan. Full artı 6 setimiz var. Artı 4 bu. Bunu da artı 6 yapacağız. Şimdi bir tane örümcek, yani maymun yumurtamız var. Onu açacağım. Adını da Deat Angels koyacağım. Evet. Yeni monitör aldım bu arada. Yumurtadan çık dedik. Pet'e de adı verdik. Pet geldi, ne geldi? Defans SP 03 HP'si düşük geldi ama defansı oldukça güzel. Açalım pet yerini. EP'si düşük gelmesi sorunu bu. SP saldırı puanı mı acaba? Bakayım saldırı puanımızda bir artış oluyor mu acaba? Bakacağım şimdi. Kapatayım. Hayır, saldırı puanı değil, manaymış. SP %1.04 arttırıyor. Güzel. En azından hiç yoktan gideri var. Şimdi ben biraz metin falan kovalayacağım. Biraz farm yapmamız lazım. Oktay bizden şu an çok ileride. Oktay'a biraz yetişmemiz lazım. Bu yeşim taşı kolyeyi de upgrade diyeceğim. Hatta onları bir alayım. Ben ölümcüle çevireyim kendimi. Şimdi gideyim bir upgrade yapayım. Burada deri çizmem var. Aslan plakam var. Aslan plakayı takmam büyük ihtimal. Bu 500 EP bana daha şey gelir. Şimdi gelelim buraya. Şuraya batalım. Hadi. Ha. Peti kapatmamız lazımmış. Peti kapatalım. Ölümcülü koyduk. Artı 1'e bastık. Şimdi seri seri atalım bunu. Artı 2 atacağım. Yeşim taşı kolye var. Bunu basacağım. Bu çeviklilik verdiği için bunu kullanacağım. Çeviklilik hani hiç yoktan iyidir. Ateşten korunma pek bir işimize yaramayacak şu an. Bu arada bu kenardakiler farmladığım eşyalar. Onlar da 300K'dan gidecek taşlar. Bu artı 4 oldu. Deri çizmenin artı 4'ten sonra 5'e upgrade diyemeyeceğim. Çünkü item istiyor. Büyük ihtimal ölümcül de aynı şekilde item isteyecek. Ölümcül plaka artı 3 oldu. Ölümcül plaka artı 4 oldu. Bakayım şu an defansı bir tık daha fazla, artı 5'te değerli taş parçası istiyor. Tamam, ölümcül bastık. Yeşim taşı 5'e geçiyor mu? Şuriken istiyor. Şuriken bende var mıydı? Bir tane var. Ben bundan bir tane daha düşersem bunu da upgrade diyeceğim. Bu artı 4'ten 5'ini istiyor. Ork muskası. Muska elimde yok. Belki bankamda olabilir. Tamam, bunları şimdi satacağız. Bunları gelip buraya satayım. Ölümcül plakadır. Bunu satacağım, bunu satacağım, bunu satacağım. Şu kitaplardan dün okumuştum. Bugün okuyabiliyor muyum acaba? Tekrar deneyeceğim. Neredeyse bitti. Azıcık kaldı diyor. Şimdi basalım mor potumuzu buradan.
Şimdi her gün gündelik olarak gelip şuradan tarihçiden şey alacağız. Bereket meyvesi alacağız. Daha sonra bu bereket meyvelerini iç içe koyacağız. 10 tane olduğunu bize at verecek. Onun haricinde geçen büyülü şey açtım. Oradan da bir tane efsun nesnesi verdi bana. Yıpranmış üniforma bir işime yaramayacak. Onu atacağım. Bu atımı yedireceğim için burada duruyor. Şiddetli vuruş BK var. Bu da ortalama bir 500-300K edebilir diye düşünüyorum. Başka envanterde şu an para edecek. Tatlılarım var. Kan kırmızı inci, lisan yüzüğü falan diyor. Shinso lisan diyor. Görünmezlik pelerini, bilgelik iksiri falan. Bunlar genel şeyler. 5 tane at madalyonu farmlamıştım. Sonradan koruyan taşı da koyalım. Depoyu aç. Depo açılsın. Depomuz dolu arkadaşlar. Ateş aleti BK'lar. Bunlar geçen videolardan kalan. Koruyan taşlar falan var. İşte bu yerden toplamıştım bu lisan yüzüklerini falan. Elemanın biri atmıştı. Aslında şirken 2 tane varmış. Ben bunu bir artılayayım geleyim. 5 eskerimi de yerden topladım. Onu da koyalım buraya. Arkadaş bir işe yaramaz dedi ama belki işime yarar diye ben koydum. Şimdi ben bir gideceğim oraya. Depo genişletmelerini almak istiyorum aslında. Onlar ne kadar bir bakacağım. Ama almaya da bilirim. Oyundan para kasıp alacağım. Depo yazayım, çıkar mı? Depo geliştirme. Yani arındırma, geliştirme. Ha, genişletilmiş depo diyor. 7 gün, 7 gün adet diyor. 30 gün adet diyor. Anladım. Şimdi ben gideyim. Şuraya bir şey yapalım şimdi. Şirkenli itemi artılayım ben. Atayım itemi. Artı 5'e geç hadi geç hadi pat. Geçti tamam, artı 5 oldu. Artı 6'ya ne istiyor? Ork muskası artılı istiyor. Onu veremeyeceğiz. Bu artı 5'i takalım. Bu artı 6 da atalım yere kalsın. Belki biri alır. Ha, böyle kalsın. Şimdi gidelim. Farm yapacağım. Orada da böyle metin patladıkça video alırım. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık bir video yapacağım. Ondan sonra tekrar geri döneriz. Duruma bakarız falan filan. Arkadaşlar ilk metnimizi aldık. Hızlı saldırı BK attı. Yanında da sıradan koruyan artı 2 taş attı. Onları alalım arkaya. Hızlı saldırı BK'yı da alalım. Şimdi devam edeceğiz kesmeye. Çıkan itemleri de petimize veriyoruz. Şuradan nesne açıp veriyorum. Ki pet level alsın. Şuradan bir slot daha keseceğim. Tekrar level alsın diye. Gördüğünüz gibi çatır çatır kasılıyor pet. Slot yetmedi. <clears throat> Şuradan biraz daha keseceğim. Pet bir level daha alacak. Şimdi tekrardan bunu da koyacağım. Gördüğünüz gibi direkt fulleniyor. Pet'e level kasacağız ki bize verdiği savunma falan atsın. Şimdi tekrar metin olduğunda tekrar başlayacağım. Arkadaşlar bir metin daha kestik. Kılıç çevirme BK ve sihir taşı aldık.
Güzel BK'lar, güzel işlemler. Şimdi bunları alalım. Tekrar devam edeceğiz. Ki tam devam ederken önümüze bir siyah metin atmış. Onu da keselim. Sonra yeniden alalım. Drop güzel bir drop. BK taş alırsam devam ederim. Almazsam böyle kalacağım. Şimdilik böyle. Arkadaşlar bir BK'da aldık. BK ofise BK olarak geldi. Güzel. Şimdi bunu buraya koyalım. Başka bir şey almadık. Savaş tırpanı çıkmış. Onu alıp petime basacağım. B'ye bastım. Pete aktarayım bunu. Pete beslesin. Çok da bir şey yapmıyor ama. Şimdi sıradaki metne gidiyorum. Arkadaşlar büyü bozma taşı çıktı. Arkadaş geldi. KSA'da da BK'da gözüm yok dedi. Büyü bozma taşını arkaya koyalım. Artı bir falan öyle denk getiriyorum. Şu BK'yı da alıp bakacağım şimdi onu. Paskalya yumurtası çıkmış. Onları da toplayacağım. BK'yı da bir alabilirsem tatlı olacak. Hadi. Beceri kitabı aldım. Şimdi toplayacağım. Bakalım ne BK gelmiş. Hızlı saldırı. <clears throat> O da güzel. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar bir metin daha patladı. BK'yı alalım. <clears throat> Simit var. Potları alacağım yerden. Onlar da iş yapar. Şunları da petime yedireceğim. Şimdi peti açalım. Nesne XP'den hop yedirelim bunları direkt. Pet level aldı. Baltalı mızrağı da yedireceğim. Baltalı mızrak yedirir. Şeytan surat hançer var. Onu da bir yedireyim. Ne BK'nın ne olduğuna bakmadım. Yansıtma BK'ymış. Para etmez belki ama satacağım yine de. Bir de kılıç dörtlü bora şey, onu da basacağım pete. Devam metin aramaya. Metin bulalım. Ondan sonra tekrar gidelim. Arkadaşlar video almayı unuttum. Bu kılıç çemberi BK da aldım bir tane. Bu kılıç çemberi BK'yı da arka sayfaya atamadım. Çünkü arka sayfada yer yok. Şuradan bir slot keseyim. Hemen atacağım bundan sonra. Şuradan şunu kessek pet level alır herhalde. Pet level aldı. Şimdi ben bu peti yedireyim. Peti yedirdik. Tamam, devam. Şimdi BK'yı arkaya atalım. Metin aramaya devam. Arkadaşlar farm videosunda Oktay'ın artı basma videosunu şey yaptık. İki tane de ork dışı verdi bana. Çürük. Hızlandırıcı mı? Bu ne amına koyayım? Basamıyoruz arkadaşlar. Bu kadarmış. Bir tane ork dişi bastık. Bir de Oktay'ın buradan ta amına koyayım. Neyse bu video devam edecek. Arkadaşlar gene şanssızlığımız devam ediyor. Metin kestim. Amına kurnazlık taşı attı. Götümüze sokmak dileğiyle devam ediyorum. Umarım bir tane daha bulurum. Abi bir tane daha buldum peşine. Tamam bunu da keseyim öyle. 25 tane metin kessem ne atacak amına koyayım? Ben bunu geçiyorum. Ama denerim denerim. Şunu bir alayım. Ondan sonra geri geleyim. Arkadaşlar beklenmeyen bir şey oldu. Taş 300k attı bize. Yaşam taşı artı 2 attı. Güzel. Devam ediyoruz yolumuza. Bakalım başka sıra metinlerde falan. Ananı sikeyim ne oluyor? Aha bir tane daha çıktı. Gördüğünüz gibi adım başı metin. Siz de metin kasarak para kazanabilirsiniz. Bu taşlar 300k falan ediyormuş galiba. Oktay kurt pençesi BK ne kadar ediyor?
300k mı?
Kurt pençesi BK 3K.
300-300 yolumuzu bulacağız arkadaşlar. Amacımız bu. 300-300 yolumuzu bulacağız.
Aynen. Evet.
Şimdi bakalım bunu da keselim, geleyim sonra. Arkadaşlar metni kestik. Beceri kitabı attı. Şimşek atma attı. Atarız sağa sola. Şimşek atarız bu saatten sonra. Başka bakır işçiliği yay atmış. Bunun da hiçbir vasfı yok. Peta basacağım. Yesin dursun pezevenk. Şimdi gidip metin arayacağım tekrardan. Birkaç tane daha metin bulacağım. Böyle 15 dakika olana kadar metin araya araya gezelim. Ondan sonra devam.
Araya araya.
Ha, Oktay da burada ama oyunda değil galiba. Oyundaysa da yanımda değil. Bir metin daha buldum. Bu ne oğlum? Bana mı atıyorsun lan metni? Karanlık metin kesim gelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu metinden de bize yaşam taşı çıktı. Hep bir tane bir tane atıyor. Amına koyayım ben böyle oyunun. 32 levellik şans bıçağı attı. Onu da pete basayım, level alsın. Almadı amına koyayım. O da almadı. Devam. Şimdi gideceğiz, metin arayacağız. Metin bulayım geleyim. Arkadaşlar metin daha kestim. O da Ninja'dan koruyan taş attı. 300K'da buradan kıtladık. Şimdi metin aramaya devam. Ha, vahşi uzman. Hop dolunay gelir mi? Dolunay gelirse dolunay bir de artı basma videosu gelir. 3'ün biri geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Metin bulayım geleyim ben. Arkadaşlar sonunda bize düzgün bir drop atan Metin. Alalım BK yaşam taşı. Aslan plakada 2 KP ise şampiyonuz. Ok savunması 2 götümüze sokarız arkadaşlar. Bu ne? Büyülü keskinlik attı. Bu bir M edebilir. Edebilir.
1,5 M iyi.
Artı 3 yaşam taşı da verdi. Mis. Tertemiz.
Yenir.
Aynen öyle. Şimdi gidelim Metin arayalım.
Omega uç.
10 3. Gidelim Metin bulalım.
Omega.
<laughs> Metin bulalım.
<laughs>
Bir şeyler yapalım. Canavar kesek. Gele. Arkadaşlar ben metin kesmeye ara vermeye karar verdim. Çünkü ama bütün metinleri 600 tane manulu arkadaşlar kestiği için bana yer kalmıyor. Şimdi biraz pazara bırakacağım. Zibilyon tane BK'dır, taştır ve şeyler var üstünde. Onları pazara koyacağım. Ondan sonra işte bir de dün geçen şey verdim. Seyse at almak için şey verdim. Onu alacağım. At resmini alacağım. Satın al diyeceğim. Şimdi at resmini aldık. Bu da bizim atımız oldu artık. Şunu 4'e koyalım.
Bu da bizim Osman.
At çağırma yeteneği. Bütün mana potlarını buna harcayacağız arkadaşlar zaten. Aha atımız geldi.
Oley be.
Neden kara at derseniz klanımız var. Loncamız. O yüzden kara.
Ne alaka?
Loncadan dolayı siyah değil mi oğlum?
Değil.
Benim bildiğim loncadan dolayı siyah bu.
Binicilik öğrenmek istiyorum da ata binip. 12 saat bekletecek büyük ihtimal seni. Tıkla bir daha.
Parşömen ne?
O mutasyon evrim şey yapıyorsun. Pa neydi lan? Unuttum kanka.
İşte arkadaşlar bu kadar. Atımızı da aldık. Her gün böyle her videoda bir tane at görevi yapacağım. Bunları da pazara bırakayım. Pazara bıraktığım yerde video alayım, sonra kapatalım. Arkadaşlar bir de gündelik ok dişi verme muhabbetimiz vardı. Onu da vereyim. O da geçmesin. Çürük çıksın zaten. Biz kimiz ki amına. Şimdi bir olaya geldik. Diyorum ki anlan şu ok dişini. Korkarım ki üzgünüm fakat verdiğin dişi o analiz edemedim. 7 saat sonra mı? Vay ananı sikeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. 7 saat. 7 saat içinde ben zaten ork dişi olurum amına.
Dün <laughs>
Ya ben ork dişi olarak doğabilirim bir anda 7 saat içinde. Neyse.
akşam verdik ya. O yüzden.
Ha işte akşam bir daha şey yaparız. Şimdi gidelim pazar. Oğlum bu böyleyse biz liderin notlarını nereye yarak? 70 tane 70 gün bekleyeceğiz mi ona? <laughs>
<laughs> Öyle kanka, biyolog uzun yani, kısa bir şey değil.
Neyse arkadaşlar pazar yerine gidelim bakılır. Arkadaşlar yerde BK buldum. Bunlar bizim için 300K ne atmış adam, yansıtma ejderha atışı yansıtma. Ben bunları 300K'da okuturum mis gibi. Hani başkasının çöpü bizim
Veli nimetimiz.
zenginliğimiz, veli nimetimiz olabiliyor. O yüzden CH1'de yerdeki düşen itemleri bile toplasanız en kötü günlük 10M 20M falan kasarsınız. Ben ne 10M 100M bile kasarsınız yani. Şimdi ticaret yöneticisine gidiyoruz. Çarşıya gidiyoruz. Oradan da 5K'yı alıyor. Bu da şerefsiz para çalma derdinde. Ha, biz buraya niye geldik? Yanlışlıkla geldik. BK'lar bankada ama. Ben geri dönüyorum arkadaşlar. Tekrar ticaret yöneticisine.
Burada var, burada var depo, burada var depo.
Nerede?
Solunda olmasın. Dur. Ortaya git. Sağ altta öne.
Simyacı, depocu. Ha burada.
Ha, sol üstte, sağ üstte.
Depoya gidelim. Bir analiz yapalım. Şimdi taşları şöyle alalım. <laughs> Yüzüz ben dediyse götümü sikin diye pazar açmak istiyorum.
Paskalya yumurtalarını aç öne.
Kırdıracağım kırdıracağım kanka.
Pazarı kurmadan kırdır ki envanterin de çok yer olsun.
Pazara yeter burası ya.
Sen bilirsin.
Şimdi şurası şöyle desek. Burada başka taş kalmadı. Tamam arkadaşlar. Şuradan açalım. Depoyu aç. Şifremizi girelim. Oradan da alalım. Şöyle. İlk önce bir taşları dizelim. Ha bu taşlar bizim işimize yaramıyor değil mi ya?
Artı 3 sırada. Artı 4 taş düşmüyor mu kanka?
Düşüyor galiba.
Bize düşmüyor.
Ben de bilmiyorum. Bu araba kime çıkıyor?
Zana çıkmıyor. Götüne sok piç. İşte şimdi biraz daha yer açtık. Güçlü beden BK, hızlı saldırı BK, hızlı saldırı BK, öfke BK, kılıç çevirme BK, şiddetli vuruş. Hepsini 300K'dan koyacağım gitsin amına. Bize 3-5K para bıraksın yeter. Parmak darbesi, karanlık koruma, öfke, güçlü vuruş. Envanter değer kalmadı. Bunu atalım. Havuçu falan bankaya koyacağım. Hatta havuçu birleştireyim.
Sözcü görevini yapalım kanka senle.
Paslı bıçak, alacağım ben kurt atlayışı, öfke BK. Aa, bunlar burada kalsın. Taşları alalım. Bir tane daha kaldı. Şirkeni atalım, bunu alalım. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. Kapat lan depoyu. Market nerede Oktay? Markette. Nerede lan? Satıcı burada.
Sol sol sağ.
Satıcıdan ananı sikeyim, yanlış yere gelmiş. Satıcıdan şeyi alayım. Pazarı kurayım, geri geleyim ben. Ortalama bir güzel bir fiyat çıkacak herhalde, bakalım. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Şimdi taşlar 333K'dan, BK'ları güçlü beden hariç hepsini de 300K'dan koydum. Şimdilik pazarı buraya kuracağım. C1'de satıcıdan birazcık uzakta. Tam şöyle bir kıvamda C1'de koyacağım. Açalım pazarımızı. Pıt, pazara dönüştük. Bir anda pazar olduk. BK taş satıyorum, ucuza verdik ismini. Şimdi bakalım sıradaki videoya kadar 15.5 emimiz bir 20 M olacak mı? İnşallah olur. Para lazım çünkü. Olsun da artık bir sersemlik kalkan alıp maymun zindanında maymun kesmek istiyorum. Bu videoda bu kadar.
<laughs> Ha,
Amına koyayım, vuruyorlar tek tek vuruşa sersemliyoruz Oktay.
Ter kısmet.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.